Ela nereye gidiyor?
Yüzümüzü çekme, yüzümüzü çekme, yüzümüzü çekme.
Ya da boş ver.
Bak yüz çekersen yemin ederim seni. Çekme şu yüzümü. Sil onu. Vallahi linç yersin, çek. Eve gittiğimde 3-4 tane telefon arasında linç onu.
Tabii canım.
Gör.
Linçlemeyi bilmiyorsun ki.
Gör YouTube'a çek. Sen bizim yüzümüzü çeke çeke atmışsın ama. Merhaba hocam. Benim hocam. Benim. Benim.
Benim amına.
Şaka. Yok. Yok. Ne oluyor ama?
Nazının suratını gösteriyor. Yok. Gerek yok. Hayır. Ben telefonu anama verdim. Sana mı vereyim?
Beni çekme. Beni çekme.
Çektim.
Bunu yapacaksın.
Neye bakıyorsunuz bacılar?
Bu ne lan?
Bak bu tam senlik. Bir şey diyeceğim.
Kızım masraf yapma diye bilekliğini ben yaptım.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel kokuyor. Oha kıyafetim çok
Bakayım. Yok.
Bak.
Ne?
Ya bitch. Bitch you beni çek. Bak uyumlu. Ne oluyor?
Nerede?
Benim İngilizcem şaka. Fermi okuyan.
Ne oldu?
Güzel.
Hangi dilde o dedi? O mu reklam? Şimdi bizim telefonda konuştuğumuz
Bu beni arıyor. Televizyondan mı bir yerden misket açıyor.
Beni arıyor. Beni arıyor, suratına kapatıyorum. 2 saat sonra mesaj yazıyor neden kapattın diye.
Bir şey diyeyim mi? Ben var ya sen arıyorsun bazen ben çok
Sen beni neden dün aradın iki defa?
Bir şey söyleyecektim sana.
Uyuyordum lan ben o zaman.
Oğlum o saat uyudum lan. Saat 9'du da.
Ben de uyuyorum.
Sonra da uyandım ama. Aramaya üşendim.
Aramaya mı üşendim, kontürün yok diye mi aramadım?
Şeylerimiz.
Özel şeylerimizi bütün buraya döküyoruz.